Daha ben birkaç gün önce bir videoda şöyle bir cümle kurmuştum. Bakın önümüzdeki yılın kehanetini söylüyorum şu anda. Valve tüm skin ticaretinin kendi içinde dönmesi için birkaç güncelleme daha getirecek. Çünkü şimdiden bunu belli ettiler. Takas koruma sistemini 7 gün gibi absürt bir süreye yaymaları insanları 3. parti sitelerden uzaklaştırmak içindi. Bir de bu tablet sistemi geldi. Üzerine topluluk pazarını yenileyip güncellediler. Yani yavaş yavaş zemin hazırlıyorlar. Belli ki Valve burada dönen paradan daha fazla pay almak istiyor ve bunun için gelecekte de uğraşacak gibi görünüyor. Vallahi ne yalan söyleyeyim, bu kadar çabuk haklı çıkmayı ben de beklemiyordum. Benim için de sürpriz oldu. Şu an Steam adeta darphane gibi para basıyor. Ne oldu derseniz, yani artık hepiniz olayı biliyordur ama mağaradan yeni çıkan arkadaşlar için kısaca bir özetleyeyim. Artık 5 tane kırmızı skin ile trade up yaparsan garanti bir şekilde bıçak ya da eldiven alabiliyorsun. Bu güncellemeyi gördüğüm anda 2,5-3 dolara kırmızılar daha böyle pazarda duruyordu. Hemen attım parayı, hop, teşekkürler Steam. Teşekkürler Steam. Hem paramı aldı hem de bloka koydu. Bir de kayıtlı olan kart, yani yeni kart da değil ama ona rağmen koydu blokayı, acımadı. Gözümün önünde millet 30 dolar harcadığı trade up'lardan 3000 dolarlık bıçakları çıkartırken ben tam olarak böyleydim.
Anam çıldıracağım ha.
Cebinde paran mı var? Uyuyamıyorum.
Neyse. Olan oldu, kaçan kaçtı. Artık yapacak bir şey yok. Bununla birlikte bıçak fiyatları da inanılmaz derecede düştü bu arada. Ancak bunlar gerçek fiyatları yansıtmıyor. Çünkü bu tamamen panik satışı. Başka hiçbir şey değil. Gerçek pazar fiyatları bundan tam 7 gün sonra belli olacak. Çünkü bu gece trade up ile alınan bıçakların takas banı 7 gün sonra kalkacak ve bu bıçaklar o zaman pazara girecek. Tabii ki bu süreçte insanlar açmaya da devam edeceği için topluluk pazarının toparlanması ve fiyatların netleşmesi en az 2 haftayı bulur gibime geliyor. Ama 2 hafta sonra ne olacak bunu tam olarak söylemek mümkün değil. Ancak 100 dolara eldiven ve bıçak aldığımız günler geri geldi de diyebiliriz. Peki Valve para basıyor diyordun, o ne oldu dersen çok yerinde bir soru sormuş olursun. Ben de tam oraya geliyorum çünkü. Şu an 23 Ekim saat öğlen 1, yani güncellemenin üzerinden yaklaşık 11-12 saat kadar geçti. Sadece Anubis Legion'u görevde kullanılmış silahının bu 11 saatlik sürede kaç yüz bin dolarlık satışı olmuş olabilir? Tahmini olan var mı? Ben söyleyeyim, 502.527 dolar. Peki Steam buradan ne kadar komisyon alıyor onu biliyor musun? Ben onu da söyleyeyim, 65.328 dolar. Bak sadece 11 saatlik süre. Ve bak bu sadece görevde kullanılmış ait bir istatistik. Şimdi gelelim sadete. Benim bulabildiğim 80 farklı kırmızı nadirlikte skin var. Bunların farklı farklı aşınmışlıkları var. Fabrikadan yeni çıkmış, az aşınmış, görevde kullanılmış, savaş görmüş, eskimiş. Yani ne yapıyoruz? 5 ile çarpıyoruz. Ne oldu skin sayısı? 400. Bunların StatTrak versiyonları da var. Çarp 2 ile 800 farklı skin yapar. Anlatabiliyor muyum?
Yani ben az önce bu 800 farklı skin içerisinden yalnızca bir tanesini alıp bunun istatistiğini söyledim. 11 saatte 65.328 dolar. Ve bunun gibi 800 farklı skin daha var. Şimdi bir adım daha geriye gidelim ve birazcık daha geniş bir perspektiften bakalım. Evet, kırmızılar değerleniyor. E ben de giderim o zaman bir tane pembe alırım. Kırmızıyı yükseltirim, öyle kâra geçerim. He. E o zaman mor alırım, pembeye yükseltirim. Anlatabildim mi? Şu an muhtemelen tarihin en yoğun alım satımı yapılıyor Steam marketinde ve milyon dolarlık komisyonlar Steam'e gidiyor. İşin öbür tarafından Valve neden böyle bir güncelleme getirdi derseniz bunun birçok sebebi var. Bir kısmını bu videoda zaten anlattım. Ama muhtemelen kasa açmayı daha mantıklı bir konuma getirmek için böyle bir karar almış olabilirler. Yani şu an kazandıkları milyon dolarların yanı sıra. Bu ne demek? Yani bir kasa açtın, kırmızı ya da pembe çıktı. Bakıyorsun fiyatı ne kadar? 2 dolar. Ulan diyorsun bunun bir üstü zaten bıçak, nasıl 2 dolar 3 dolar olabiliyor diyorsun. Bunun serzenişinde bulunmuşsundur. Ama artık kırmızı, pembe ve hatta mor eşyalar bile bizleri daha fazla mutlu edecek. İşte böyle. Kısaca Valve tek bir güncelleme ile hem kasa açmayı daha mantıklı hale getirdi. Yani insanlar artık daha fazla kasa açacak. Hem bıçak fiyatları düştüğü için özellikle takas siteleri biz ne yapacağız diye düşünüyor. Onlara da bir darbe vurmuş oldu. Tüm bunların yanında da şu an satışlardan milyon dolar kazanıyorlar. Gelecekte ne olur, daha neler görürüz orasını kesinlikle bilemiyorum ama korkarım bu gidişle Loba haklı çıkacak.
If you got skins, sell the skins, because Valve ain't doing anything good for you. They don't care about you. And in the next 3 years, I'm telling you, everything you're having now in CS is gonna drop by 50% when even the Gamba sponsors and the match fixing and the match betting sponsors leave. It's gonna be awful. Sell your skins, I'm serious. Trust me. Trust me on that. You'll see in 3 years. I was right about everything. CS, leaderboards, games, everything. Trust me.